Abi bak sen bana bu gazinoya kimseyi getirtemezsin. Ünlü kimseyi getirtemezsin dedin değil mi? Göreceksin abi bak. Bu yıl başında bu gazinoya Cansever'i getirteceğim.
Ya yok artık, bırak şu işleri ya.
Getirteceğim abi.
Ya bırak, batarız ya.
Abi bak iddiaya giriyor musun? Bu bölümün sonuna kadar ben bu gazinoya Cansever'i getirteceğim abi.
Hadi bakalım.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ulan harbiden de getirtemedik lan. Haklıymışsın ha. Ulan arkadaş buna bile paramız yetmiyorsa kapat ya. Kapat, boş ver. Sezonu kapat abi, vur kilidi. Artık gidelim. Dondur ekranı abi. Dondur ekranı, kapatalım sezonu.
Yalnız kurgu programımız ona yetmiyor. Kendi imkanlarınızla donun.
Al. üç deyince donuyoruz abi. Halil Ergün donuşu. Tamam. bir, iki, üç. Ulan sikeyim.